Uygur İnsan Hakları Projesi'nden bir yetkili Biden'ın Xi Jinping'le yaptığı işbirliği anlaşmasının şu anda Çin tarafından ciddi şekilde baskı altında tutulan Uygurları satmak anlamına geleceğini vurguladı. Daily Mail'in bildirdiğine göre Uygur İnsan Hakları Projesi'nin uluslararası kampanya departman yöneticisi Louisa Greve konuyla ilgili gazetecilere verdiği demeçte Biden'ın Xi Jinping'le anlaşmasının A B D'ye hiçbir fayda sağlamayacağını, Çin tarafından şiddetli bir şekilde bastırılan etnik gruplara yönelik daha fazla acıya neden olabileceğini ifade etti. Çin rejiminin Doğu Türkistan'ı sözde serbest ticaret pilot bölge olarak inşa etme planı uluslararası toplumda şüphe uyandırırken sözde ticaret merkezlerinin aslında Doğu Türkistan'daki esir kamplarının ikinci versiyonunu inşa etmek olabileceği öne sürüldü. Kasım iki bin yirmi üçün başlarında Çin Devlet Konseyi, Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Serbest Ticaret Pilot Bölgesi Genel Planı'nı yayımlayarak bölgedeki sistematik soykırım uygulamalarına devam edeceğini bir kez daha teyit etmişti. Terörle mücadele ekipleri Türkiye'de iki bin on dört yılından bu yana yasal olarak çalışan ve süresiz ikamet izni alan İlyas Ablikim'in evine baskın düzenledi. Geri gönderme merkezine alınan Ablikim'in Çin'e iadesi söz konusu. Türkiye'de yaşamını sürdüren Uygur Türkleri Çin'e iade edilme tehlikesiyle karşı karşıya. Kaçak göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı İstanbul'da süresiz ikamet izni alan Uygur Türk'ü İlyas Ablikim'in on Kasım iki bin yirmi üç tarihinde evine baskın düzenlendi. Adana'da metroda Filistin'e destek amacıyla yüksek sesle şiir okuyan gence başka bir gençten Doğu Türkistan tepkisi geldi. Genç, Doğu Türkistan'da Türkler ölüyor, ağzını açtın mı? Gitsin bizim askerler de savaşsın orada, savaşa git savaşa, buradan böyle söylemek kolay, askere git korkak şeklinde tepki gösterdi. Çin rejimi Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme hedefine ulaşmak için Uygur kültür medeniyetine ait her şeyi yasaklayıp yok etmekle kalmıyor. Aynı zamanda bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz kırk dört yıllarında iki defa bağımsızlığını ilan ederek kurulan Doğu Türkistan Cumhuriyetlerinin değerli tarihi kalıntılarını da imha etmek için geri topluyor. on üç Kasım'da Kamptanı Zümrat Davut Hanım'ın Çin kaynaklı sosyal medyaya dayandırdığı bilgiye göre Çin hükümeti taşeron firmalar kullanarak Doğu Türkistan Cumhuriyetleri döneminde kullanılan tarihi madeni para ve akçeleri geri alacağını duyurdu. Avustralya Savunma Bakanlığı Çin donanmasının uluslararası sularda dalgıçlarını yaraladığını açıkladı. Olayın bu hafta Japonya açıklarında dalgıçların bir Avustralya fırkateynini pervanesine dolanan balıkçı ağlarından kurtarmaya çalıştığı sırada yaşandığı duyuruldu. İsrail'in Haaretz gazetesi polis kaynaklarına dayandırdığı haberinde yedi Ekim'de Hamas'ın saldırılarına müdahale eden bir İsrail savaş helikopterinin müzik festivalindeki sivilleri de vurduğunu iddia etti.